Sevgili ikizler ve bilhassa da sevgili yükselen ikizler. Efendim Mart 2024 yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mart 2024'ü masaya yatıracağız ama ondan önce en klasik hatırlatmamı yapmazsam olmaz. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen ikizlerseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen ikizler, şimdi bu ayın 20'sine kadar, 20 Mart'a kadar Güneş Balık Burcu'nda. Yani sizin haritanızda 10. evinizde olacak. Ne güzel bir geçiştir bu böyle. 10. evin konuları ne? Kariyerimiz, toplumsal statümüz. Şimdi Güneş orada. 20'sine kadar diyor ki siz sevgili yükselen ikizler kariyerinizde pırıl pırıl parlıyorsunuz. Kesinlikle odağınız kariyerinizde, yoğun bir ay, kariyer gündemleri ön planda. Siz de böyle bir dikkat çekiyorsunuz canım, güzel bir geçiş yani. Bu üstlerle bir takım konularınız olabilir, iş bağlantılarınız olabilir, işten haberler gelebilir. Kariyer konuları dikkat çekiyor. Orası toplumsal statümüzü de anlatır. Belki böyle eşinizle bir takım gündemler ya da belki bazılarınızın isteme, söz, nişan, kına gibi gündemleri var. Ya biz anne babam olsak var, bir şeyler var. Ya da ailevi bambaşka bir gündemde olabilir. Tabii bütün detaylarına hakim olamam zira hepinizin doğum haritasını bilmiyorum. Şimdi bunlar genel öngörüler biliyorsunuz ama gündeminizde kariyer ve ailevi gündemler son derece dikkat çekiyor ve bu geçiş güzel bir geçiş. Sonrasında efendim 20 Mart itibariyle Güneş Koç burcuna girecek. Bu sefer de 11. evinize. Hayaller, hedefler evi. Kariyerin getirileri, sosyal çevre ilişkileri gayet keyifli. Böyle bir 20'sinden sonra da yeni hayaller, yeni planlar, dur şunu da yapayım, bunu da yapayım, gaza geldim yapacağım. Orası hayaller evi. Ne güzel bir geçiştir. Ve yine kariyerin getirileri anlamında olumlu. Kariyer çevrelerinde dikkat çekiyorsunuz. İş konuları var, işten gelecek haberler var. Ayrıca son derece sosyal bir dönem. Arkadaşlarla bir araya gelmeler, çene çalmalar, keyifler. Siz yükselen ikizler seversiniz çeneyi. Sonuçta bir yükselen ikizler kendini nasıl arar? Anlatarak, konuşarak arar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve efendim gelelim bu ayın dolunayına.
Şimdi 25 Mart 2024 tarihinde 5 derece Terazi burcunda, dolayısıyla 5. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu dolunayın en büyük özelliği kendisi aynı zamanda bir ay tutulması. Evet, şimdi bu ay tutulmasını bir inceleyelim bakalım. Öncelikle ay tutulmaları demek ki dolunayla beraber olurmuş. İkincisi, ay tutulmasının genel konsepti, hikayesi nedir? Sonlanmalar, bitişler. Net. Yani bu dönemlerde işte bir sürü sonlanma olabilir. Yani duygusal ilişkilerde bitişler olabilir. Her şeyde ikili ilişkilerle ilgili bir takım sıkıntılar olabilir. Ya da genel olarak hayatınızdaki sürümcemeli bir konuyu, bir döngüyü bitiriyor olabilirsiniz. Ama şunu da unutmayın, yani bu hadise 25 Mart'ta ne olacak diye beklemeyin. Bakın tutulmalar artı eksi birkaç ayı anlatır. Yani belki birçoğunuz diyorsunuz ki çoktan diyorsunuz sevgilimden ayrıldım, yok şu işten vazgeçtim, ya arkadaşımla bitirdim, ya şu ya bu. Hani bir takım sonlanmalar ve bitişler çoktan yaşamış olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz. Ayrıca bir ay tutulmasının gerçek anlamda güçlü çalışıyor olabilmesi için aslında doğum haritanızda 5. evinizde terazide 5 derece civarında artı eksi 3 derece diyelim. Oralarda bir gezegeniniz olması gerekiyor ya da karşıt evinde Koç'ta 11. evinizde yine 5 derece civarında artı eksi 3 derece alabiliriz. Bir gezegeniniz olması gerekiyor. O zaman bu direkt bir göksel müdahaledir ve bundan kaçış yoktur. Mesela bir astrolog için de bu altın değerindedir. Mesela birebir danışmanlıklarda eğer danışanınızın haritasında orada bir gezegen varsa o yorumu yaparsınız, o öngörüde bulunursunuz ve çıktı der adam yani. Bu çok bizim için de kupon bir şeydir. Yani o kadar belirleyicidir. Şimdi efendim şöyle bakalım. Şimdi 5. evde bir ay tutulması. 5. ev ne efendim? Aşk. Size galiba hafiften bir ayrılık mı gözüküyor sevgili yükselen ikizler? Bir ilişki sonlanabilir mi? Ya da sonlandı mı? Yani bununla ilgili bir risk var mı? Var. Bunu söyleyeyim. Onun dışında 5. ev çocuklarımız. Bu dönemde çocuklarınızın hayatında bir sıkıntı olabilir. Onların sürüncemeli bir konusu, orada bir şeyler netleşiyor olabilir. Bununla ilgili çalışabilir. Tabii ki orası yetenekler, evimiz, hobilerimiz, belki bir yetenekten soğuma, artık bir şeyi geride bırakma şeklinde çalışabilir. Biraz yatırımlarınıza dikkat edin çünkü yatırımlarla da ilgilidir. Ayrıca doğum haritanızda IC dediğiniz haritanızın dip noktası 5. evinizden geçiyorsa, biliyorsunuz ya 4 ya 5 ya 3'ten geçer. Sizinki 5'ten geçiyorsa ve 5 derece civarındaysa bu tabii ki ailevi bir haber getirecektir. Aileden gelecek bir haber ya da taşınma mülk konuları, bir takım miras konuları, bunlarla ilgili de bir tetiklenme yaşayabilirsiniz. Evet, bir yerlerde bir şey bitiyorsa adettendir, bir yerlerde de bir şey başlar. Nitekim Nisan ayında da bir güneş tutulması var. Güneş tutulmalarına da bayılırız. Onu ama müsaadenizle Nisan'da anlatacağım. Evet sevgili yükselen ikizler, hayırlı uğurlu olsun. Duydum ki Mayıs sonu sizin için enteresan bir dönem başlıyormuş. Mayıs sonu itibariyle Jüpiter, şans ve fırsat gezegeni yükseleninize giriş yapıyormuş. Ve bir yıl orada kalacakmış. Bununla ilgili sizce ben bunu sizinle kutlamaz mıyım? Bununla ilgili bir yayın çekmez miyim? Çekerim. Korkmayın, Mayıs'ta çekmeyeceğim. Hemen haftaya çekeceğim. Takipte kalın. Bunu size güzelce anlatacağım. Söz! Lütfen takipte kalın. Evet efendim, izlediğiniz için müteşekkirim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.